Hem kahvaltıya hem de yemeklerin yanına çok yakışan ve hazırlaması da çok pratik kuru sebzeleri pişirelim. Bereketli Mutfağımdan Lezzetler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Gerekli malzemeler: 1 su bardağı kuru patlıcan, 1 su bardağı kuru biber, yarım su bardağı kuru domates, 1 yemek kaşığı menemen. Eklemek zorunda değilsiniz ama eklerseniz tat veriyor. O yüzden ben ekliyorum. 1 yemek kaşığı salça, 1 diş sarımsak, 1 kuru soğan, tuz, pul biber. Videolarımda gerekli malzemeleri söylüyorum ama detaylı bir şekilde açıklama kısmına da ekliyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Kuru sebzeleri de haşlayıp süzelim. Kuru soğanı küp küp doğrayalım. Sarımsağı da küçük bir şekilde doğrayalım. Zeytinyağında kuru soğanı kavuralım. Sarımsağı ekleyip onu da kavuralım. Sırasıyla salça ve melemeni de ekleyelim. Bu kuru kavurmaya sizce hangi baharatlar yakışıyor? Ben sadece tuz ve pul biber ekliyorum. Biraz açılması için su eklememiz gerekiyor. Haşlayıp süzdüğümüz kuru sebzeleri ekleyip karıştıralım. Tuz ve pul biber atalım. Tarifim bu kadar. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.